Solatek voltaj korumalı, akım korumalı sigortamız. Test etmek için açtık. Elektrik yüksek akım geldiği zaman direkt otomatikman kapatıyor. Şu an iki yüz otuz altı. iki yüz otuz altı. Bir kademe daha yükseltelim. Anında kesiyor. iki yüz yetmiş volt düşürelim. Düşürdüğümüz zaman beklemeye geçiyor. Sarı ışıkta bekleme modu, yani düşük voltaj veya yüksek voltaj geldiğinde ilk başta kırmızıya geçiyor. Daha sonra beklemeye alıyor kendisini. Bu şekilde biraz daha düşürelim. Ya düşürmemize gerek yok. Elektriği tamamen L E D'den kesti. Tekrar L E D çalışacak. Yani L E D hiçbir şekilde zarar görmüyor. Ya bunu kartlarda, diğer elektronik aksamlarda hiçbir şekilde zarar görmeyecek şekilde tasarlamışlar. Tamamen taktığınız cihazı kesinlikle koruyor. Cihaz devreye girdi, çalıştırdı. Yeşil ışık yandı. iki yüz otuz altı volt. L E D'imizde herhangi bir sıkıntı yok. Voltaja bakalım usta. iki yüz otuz altı iki yüz otuz sekiz volt. Tekrar yüksek voltaj verdiğimizde aniden kapatıyor. Hani iki yüz yetmişe dayanıyor. iki yüz seksen, iki yüz doksan, üç yüz volta kadar dayanır. Yükseltelim tekrardan. iki yüz yetmiş bir volt. Az önce de gördüm.